Ülkeye kara para girişi patladı. Ses getiren verinin sahibi devletin kirli parayla mücadele eden kurumu masak. MASAK'a göre son bir yılda kara para ihbarları iki kat arttı. iki bin on dört yılında otuz altı bin olan ihbar sayısı geçen yıl yetmiş bini geçti. Muhalefet partileri A K P hükümetini ülkeye kara para girişini teşvik etmekle suçladı. Muhalefetin ekonomi kurmaylarına göre Türkiye kara para merkezi olma yolunda hızla ilerliyor.
Bir şey söyleyecek misiniz efendim? Efendim bir şey söyleyecek misiniz?
İran asıllı Reza Zarrab'a yöneltilen suçlardan biri de kara para aklamaydı. O suçlama dikkatleri bir kez daha Zarrab'ın kara para ve rüşvet suçlamasıyla yetmiş gün tutuklu kaldığı Türkiye'ye çevirdi. Türkiye'ye kaynağı belirsiz para girişi sadece geçen yıl altı kat artıp on milyar dolara yükseldi. Bu rakam iki bin on dört yılında bir milyar beş yüz altmış milyon dolardı. yedi Haziran seçimlerinden önce Şubat ve Nisan ayında ülkeye sekiz milyar dolar para girdi. A K P döneminin son on yılında ülkeye vergisiz sokulan paranın miktarı ise otuz milyar dolara aştı.